Selam arkadaşlar, dördüncü videoma hoş geldiniz. Ee, Bingöl serimiz devam ediyor. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Suvariç'e gidiyoruz. Eski adı Suvariç, yeni adı Eşmeköy'e gidiyoruz. Aynı zamanda annemin de köyü oluyor. Orada anneannem var. Hadi gelin hep birlikte gidelim. Evet, şu anda koluma kuş sıçtı. Yolda yürürken böyle lap diye <laughs> koluma düştü. Şimdi geldik köye, Suvariç'e geldik. Anneannem Türkçe bilmiyor. Ben de Kürtçe bilmiyorum. Çat pat anlaşacağız. Hadi bakalım gelin. He, sen beni tanımadın. Geliyorum, yanınıza geleceğim. Aha, anneannem. Anneannem kapıda. Selamünaleyküm. Teyze.
Çay.
Teyze selamünaleyküm.
Aleykümselam kurban olayım.
Teyze beş lira, beş lira var mı? beş lira.
E?
Teyze yolda kaldım, beş lira var.
Ne var? Yağmur, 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 yağmur.
Nasılsın? Anneanne iyi misin?
Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs>
Nasıl, ne zaman geldin onu kurban?
Şimdi geldim. Bugün geldim.
Ha?
Ee, hani senin eşarbın nerede?
İstanbul'da. He?
Senin eşarbın nerede?
Orada o evde.
Ee, nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ ol. Kurban olayım.
Aa, açma açma.
Bir rahatı.
Hadi gidelim içeri, burası güneş. Gel gel. Gel gel gel. Gel anneannemin evini size göstereyim. Gel gel gel. Mavi kapımız. Manzaramız görüyorsunuz, harika. Gel böyle içeriği de gezelim. Burası balkon seyirimiz. Gel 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 içeri gel. Aa, eyvallah.
Hiç değişmemiş.
Hani hravana day.
Ne?
Tapılma bu ya hravana.
Yok yok. Burası mutfağı, anneannemin mutfağı.
Hravana hravana diyorum.
<laughs> Ne diyor? Türkçe söyle, Türkçe beşe. Beşe Türkçe.
Ana kurbanı gitti gitti. Bozdu.
Kim bozdu?
Mal mal.
Ya ya güzel güzel. Bak evin çok güzel ha.
Ne baba kalkınına.
O amcamın kızı, amcamın.
Kurban olayım. Hoş geldin.
Kurban olayım. Giydim.
Eşin nerede?
Anneannemin terliklerini giydim.
Ha? Ne yapıyor?
Bu da diğer odamız.
Çalışıyor. Sigorta bıraktı.
Köy manzaralı. Burada benim annemle babamın düğün fotoğrafı var.
Bu Cafer dayım, bu Yurdagül teyzem. Bu annem, bu babam, bu da Filiz yengem. Vay vay vay. Yonca düğün salonu. Damadını seviyorsun. Bu Ce- Cemil'i seviyorsun.
Yok. Yok.
Sevmiyorsun. Şimdi gidelim birazcık köy turu yapalım. Köyde kimler var, kimler yok. Birazcık tut toplayalım. Tabii kaldıysa. Hiçbir şey kalmamış. Her şey kurumuş. Burada elma ağacı. Ama hiçbir şey yok şansıma. Evet, burası Sabri eniştelerin evi. Burayı çek. Ama onlar gitmişler. Onlar yok. Normalde şurada otururdu. Oraya sandalyeni çekerdi otururdu. Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Biz geldik. Selamun aleyküm. Kimse yok. Az önce kapıya çıkmışlardı.
Aleyküm selam.
Aha, vallahi geldi birisi. <laughs>
Oy, İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz? Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin, hoş
Doktor
Hoş bulduk.
gelmişsin.
Mustafa
<laughs>
Nasılsın?
görmedin mi?
İyi misin?
Eyvallah, teşekkür, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Oğlum kusura bakma.
İyi, Allah razı olsun, teşekkür
Estağfurullah.
Yok, doktor dedi kimseyi
ederim.
Ne kusuru?
öpme.
Öpme o zaman.
Otur, otur, otur.
Sağlığın önemli. Hey, nasılsınız?
Gel, gel, gel.
İyisiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür.
Bir şey yok, kalmamış. Yoksa benim şansımdan bitmiş.
Bitti, bitti.
Bitmiş mi? Dut ağacının oraya gittim, hiçbir şey yoktu.
Ye, elə, elə, elə tutmuştu. Oo.
Vallahi.
Heh. Tutlar çoktu.
Ne elma kalmış ne tut kalmış.
Dur sen.
Ne çok geldiler.
Ha.
Kim geldi? Kim gitti? Misafir. Çok gelen giden var.
Kız o du, duymuyor, duymuyor.
Duymuyor.
Ha, vallahi ya.
Ee, ben de diyorum niye cevap vermiyor bana?
Duymuyor, duymuyor.
Oraya çekti, bayrağı çekti.
Bir şey yapayım, kaldır bir
Ha.
Ha.
şey, yol ağrı yapayım.
Ha.
Gel buraya.
İlemiyorum, acileyim.
Sen artık ama evet dikkatli olman lazım.
Gel, gel. Gel.
Gel hanım.
Ondan
Gel içeri gel, gel buraya bunları çek.
Vallahi.
sancı yapıyorum.
Gel bu peygamberleri
Bir ay.
Yok gel kalk, boş ver.
çek.
Ne yapayım?
Bu Hazreti Muhammed'dir, Hazreti Ali'dir.
O yapıyor.
Kur'an-ı Azim, hep Kur'an'a öyle güzel çek.
Helal olsun.
Şey yapıyor, yapıyor, öyle yapıyor.
İşte göster millete. Ha.
İyi ki yapıyor. Yok, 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 yok.
Ha.
Aç değilim.
Siz çok çok hoşlayın.
Yok, sen hiç yorulma. Vallahi aç değilim ben.
Vallahi. Hı.
Bunlar kim?
Ha.
Gitme anne
Bunlar kim?
Bu bir tanesi benim, bir tanesi akrabamdır.
Yok, yok, ben sağ olasın. Vallahi ben
Hı.
Hani İstanbul'da çalıştığım zaman
seni
Hoş geldin.
buradaydı ya.
Ha, kim, kimi anlatıyorsun? Halo. <laughs>
Hala resma ha genci nişandılar.
Kim var? Gençlik resimleri var.
Ha, gençlik resmi.
Maşallah ama hiç yaşlanmıyor, taş gibi ha.
Ne yapayım?
Gel.
Bir armut.
Gel.
Vallahi yemiyorum ama hadi sen işeyim.
Al.
Bak ar armutlarımızı çek hani.
Hala bak bak. Hala bir tane ye. İyi.
Şey abi kız biraz ama o genç var ama gençler iyiydi.
Da.
Güzel güzel.
Bir tane kızma biri.
Ya ben armut sevmiyorum.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs> Dağın, dağın köyde halde armut çok.
Vallahi yoktur.
Vallahi.
Vallahi yok. Vallahi yemiyorum.
Çok güzeldir.
Noha,
Yok, yemin sağ
Ha.
noha, noha.
ol. Yemin
Ha.
Bir tane
ederim.
Ha buraya.
amca kağıda dolaşıyor, poşeti doldurmuş.
Elma olsa iyidir.
Vallahi.
Diyor ki armut satıyor.
Ya kız bu da şey verdi ya biraz o o, o Hanife aşırı verdi, bir de birinci verdi ya.
Kim? Aa.
<laughs>
Gidiyoruz.
Bu tane dedenin kivraları, kivraları var burada.
Kim?
Benim.
Bu arabayı kivraları. Burada git bak.
Tamam.
Gel beraber.
Hiç yok.
Yok bir şey olmaz, biz buluruz yeri.
He. Biz yolumuzu buluruz halo. Haydi hatırlat. <laughs> Ya ne korkacağım, benim köyüm.
Korkma git.
Benim anamın köyü.
Hiç yabancılık çekmiyoruz.
Bizim, bizim insanlarımız sıcakkanlı zaten. Seveceğim. Hemen kapısının yemeğini açıyorlar bize. Hı. Bu köpek saldırıyor mu, saldırmıyor mu bilmiyorum. Normalde köpekten korkmam.
Bence geçmeyelim.
Merhaba, nasılsın? Tavuk. Tavuk. Hoş geldin.
Birileri var. Dayı. Alo dayılar.
Aha, halaları buldum şimdi. Gel halaları <laughs> yanına gidelim. Selamünaleyküm. Ben benziyorum Songül'e.
Hayır,
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Geldin kızım.
İyisiniz inşallah.
Ne haber? İyisin. Ne var ne yok?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın amca?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Merhaba.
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 Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Ne yapıyorsun?
Merhaba.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi iyi, sağ olun.
İyisiniz.
Teşekkür.
He? Bak hemen beni nasıl tanıyorlar Yağmur.
Sizler ne yapıyorsunuz?
Ha, arabam da buradaymış ha. Arabayı da çek. Hoş buldum. Nasılsınız?
İyi sağ ol. Sen nasılsın? Bu da Celal'ın kızı.
Hoş buldum.
He.
İyiyim, sağ olasın. Ne iş görüyorsunuz?
Yapıyorsun yapıyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Senden?
İyisin.
İyi.
Bize Celal'e.
He, bu da Celal'ın kızı.
Vay vay vay.
He he. Geldim, güzelin yanına geldim.
Maşallah maşallah. Misafire.
Gel, gelin, gelin.
Otur sana diyorum sen koy.
Evet.
Ya, otururum otururum.
Yemek ye.
Gel, gel, gel.
Evet.
Tarım. Bu belki hamburger tello mu diyor?
Kaynanam seviyor.
Ben alırım burada, ben sandalyem burada.
Yine dedim. Yenge ara.
Ha.
Ha gelin, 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 gel.
Ha.
Gel, gel Celal, gel.
Otururum otururum.
Şunun güzelliğine bak işte. Asıl olay bu. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle kızlar.
Kendinize iyi bakın.
Sen de hadi öpüyoruz.
Gerek yok. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Selam söylersin. Yukarı gidelim.
Aleyküm selam. He, dolaşacağım böyle bir.
Anneanne. Tamam dolaş. Hadi güle güle.
Sonra eve gidiyorum ha. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk, yolumuza devam ediyoruz. Bizim insanlarımız böyle sıcakkanlı. Yemek varsa hep birlikte yiyoruz. Çay varsa hep birlikte içiyoruz. Ne varsa hep birlikte yapıyoruz.
Aç susuz kalmayız yani.
Yok, kimseyi aç da bırakmayız. <laughs> Aç da kalmayız. Her türlü yolumuzu buluruz. Ah anamın köyü ah. Ah anamın köyü ah. Manzaraya bakar mısın? Şu manzaraya bakar mısın? Çek ha. Ha böyle çek. Ha böyle çek.
Anne.
Evi de çek. Bu evde sanırım şu anda kimse yok. on beş numaralı ev. Evet. Aa ya vallahi ne?
Nenen tek kaldı.
Nenem dedi ben uyuyorum. O zaman dedim ben de gidiyorum. Köye dolaşayım. Köyümün insanları çok sıcakkanlı.
Horoz.
Bir şey girdi benim ayağıma. Diken var. Ayağıma diken battı gül sandım.
Ballar var sanırım şurada.
Kim?
Ballar var sanırım.
Bal derken?
Yani kovanlar.
Ha, aha birisi geliyor. Hoş bulduk.
Yaşım pıt.
Dayıcığım selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin? Sen beni tanıdın, ben kimim?
He?
Sen beni tanıdın.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben kimin kızıyım biliyorsun?
Merhaba.
Songül'ün kızı.
Eyvallah, bak nasıl tanıdı beni, görüyor musun?
Ben?
<laughs> Onu tanımazsın.
Sen de Songül'ün kızı.
Yok.
Yok.
Celal'ın.
<laughs>
Celal'ı.
Celal Onaç var ya.
Amcam, amcamın kızı, amcam.
Orhan'ın oğlu.
Hmm.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Hepimizin.
Cümletten.
Merhaba, seni sevebilir miyim? Kendini sevdiriyor musun? Vallahi sevdiriyor. Sen çok güzelsin. Çok güzelsin. Kurban oldum Rabbim. Sen ne güzel yaratıyorsun ya Rabbim. Ne oldu? Ay öyle yapma, ben gidemem. Bak ben duygusal bir insanım. Böyle yaparsan gidemem seni bırakıp. Oy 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 oy, sana nasıl biniyorlar ya Rabbi ya, şu güzelliğe bak. Şu gözlerinin güzelliğine bak. Yakına gel kız. Şu gözlerinin güzelliğine bakar mısın ya? Sen çok güzelsin ya. Oo. Kurban vere ne le le kurban vere ne. Ben gidiyorum. Seni çok sevdim. Biliyorum sen de beni çok sevdin.
Bırakmak istemiyor.
Oy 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 oy. Sen de benle geleceksin. Sen de benle gel. Oy.
Bir şeyler yapıyor ama
Ne anlama geliyor? Yani sana, sen bana şu an ne anlatmak istiyorsun?
üstüne hep bir şey oldu.
Olsun, canı sağ olsun. Ben gidiyorum. Aha. Geliyorsun. Yanıma geliyorsun.
Şu dağlarda kum olsaydınız. Ben gidiyorum. Sen de mi geleceksin? Senin canın mı sıkılıyor burada tek başına? Bak sesi duyuyor musunuz? Yarasın, afiyet olsun. Çok iştahlısın bakıyorum bugün. Evet. Bu sefer gidiyorum. Hadi hoşça kal.
Ciddiyim.
Şu yoldan çıkalım bizim oraya. Evet, köyümüz böyle ufak. Zaten on hane falan var köyde. Şu anda çok fazla insan da yok zaten. Köyde normalde üç tane çeşme var ama iki tanesi şu anda aktif değilmiş. Su yokmuş. Tek aktif olan çeşmemiz bu. O yüzden bir elimizi yıkayalım.
Gözyaşım daha hızlı akıyor bununla.
Oh. Oh be.
Yarasın.
Burası da bizim evimiz. Ay ay. Köyümüz böyle ufak. Ufak ama tatlı bir köy. Köy turumuzu bitirdik. Şimdi eve geldik. Bakalım anneannem ne yapıyor? Anneanne ne yapıyorsun?
La dayı tu çuyko.
He?
Tu çuyko nereye gitti?
Gittim köyü dolaştım.
E?
Köyü dolaştım.
Köyden nerede?
E buralara dolaştım. Milletin yanına gittim.
Ya ya şu şu mamu baba.
E sen dedin ki ben uyuyorum.
Ben mi kokuyordum tavuğu, zıttım tavuğu.
Ben de gittim. Vallahi hanım.
Mıgoyarım.
Vallahi hanım. Mı ya Rabbi sanki kıyamet kopuyor. <laughs>
Vallahi.
Anneanne selam gönder.
Aleykümselam.
De ki herkese merhaba de.
Herkese merhaba.
Videoyu beğenin de.
He?
Beğenin de videoyu.
Benim de. <laughs>
<laughs> De ki bizi takip edin, bizi beğenin. Beni seviyorsun.
Bak kızımı seviyorum. Nasıl sevmiyorum? Kurban olurum kızıma.
Seni seviyorum ne demek Kürtçe?
Seni seviyorum.
Kürtçe ne demek seni seviyorum?
E, Türkçesi öyle.
Kurmancı zani. Seni seviyorum ne demek?
Ha, ha, seni seviyorum.
Kürtçe. Ezbeje Kürtçe.
Kürt, Kürt.
Beşe Kürtçe. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Kürtçe söyle. Kürtçe. Kurmancı söyle.
Ha.
Kurmancı de ki seni seviyorum ama kurmancı söyle.
Ha.
Söyle.
Ha, sev.
Seni seviyorum yavrum.
Tamam. <laughs> Ben de seni seviyorum.
Devam yok.
Videomuzu böyle sonlandırıyoruz.
Kızımı seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Ee, anneanneciğim ben de seni seviyorum.
Ben de kızımı seviyorum.
Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip beni takip etmeyi de unutmayın lütfen.
Güle güle.
Sizi öpüyoruz.
Linki aşağı bırakıyoruz.
Öpüyorum kızımı.
Tamam, ben de sizi öpüyorum.
Ha.
Ben de sizi öpüyorum de.
Ben de kızımı öpüyorum.